Kütleleri sırasıyla üç M ve M olan noktasal K ve L cisimleri eşit bölmeli bir çubuğun uçlarına yapıştırıldıktan sonra O noktası etrafına döndürülüyor. K ve L cisimlerine ait niceliklerinden hangileri iki cisim için eşit büyüklüktedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar O noktası etrafında döndürülürken, döndürülürken e, bunun bir süre sonraki görünümünü düşündüğümüzde diyelim saat yönünde döndürmeye çalışalım. Bakın K'daki üç M kütlesi buraya geldiği anda L'deki M kütlesi buraya gelmiş oluyor. Aynı süre aynı açıyı taramalarından dolayı bunların açısal hızları eşit. Yani buna omega dersek bunun da omega olmuş oluyor. Yine arkadaşlar gittikleri yolların uzunluğuna baktığımızda R yarıçaplı bir yörünge etrafında dolanırken L ise üç R yarıçaplı bir yörünge etrafında dolandığı için aynı süre içerisinde o zaman K'nın çizgisel hız büyüklüğüne V dediğimizde L'nin çizgisel hız büyüklüğü üç katı kadar yol aldığı için buradan üç V olmuş olur. Buna göre bir. Eşit büyüklükte olanları sormuş. Çizgisel hızları. Çizgisel hızları eşit büyüklükte değil arkadaşlar. Çünkü aldıkları yollar farklı olduğundan dolayı K'nın daha az, L'nin daha fazla. L'nin çizgisel hızı daha büyük için çizgisel hızları eşit değil. Açısal hızları eşittir arkadaşlar. Açısal hızları çünkü aynı dönme eksenine göre aynı açıyı taramış oluyorlar. üç. Merkezcil kuvvet. Merkezcil kuvvet F merkezcil eşittir M çarpı V kare bölü R veya M çarpı omega kare çarpı R yardımıyla bulunuyordu. O zaman arkadaşlar K için konuşuyorum. M'i üç M, omegası her ikisi için aynı, onun için bunu kullanmayı tercih ediyorum. Omega kare çarpı R. L için yazdığımızda M'i bir M, omega karesi aynı çarpı yarıçapımızda üç R dersek gördüğünüz gibi K'daki ve L'deki L cismi için merkezcil kuvvet eşit büyüklükte oluyor. O halde eşit büyüklükte olanlar sorulduğu için cevap iki ve üç, D seçeneği doğrudur deriz. Düşey kesiti şekildeki olan sürtünmesiz rayda K noktasından serbest bırakılan cisim L noktasından ancak geçebiliyor. Arkadaşlar buradan ancak geçebilmesi yüzeyin tepki kuvvetinin yani N L'nin sıfır olmasıyla gerçekleşiyor. O zaman bunun ağırlığı yerin merkezine doğru olduğu için ve çembersel hareket yaptığından dolayı merkezcil kuvveti M G'ye eşit. O zaman yazalım. M G eşittir merkezcil kuvvet olmalı diyeceğiz. Peki. Sonra buna göre L'den geçerken yargılarından hangileri doğrudur demiş. Bir, rayın cisme uyguladığı tepki kuvveti cismin ağırlığına eşittir. Hayır, ağırlığına eşit değil, sıfıra eşittir arkadaşlar. Onun için bu yargımız yanlış. iki. Cismin merkezcil kuvveti cismin ağırlığına eşittir. Evet, cismin merkezcil kuvveti cismin ağırlığına eşit olursa ancak geçebilir o noktadan.
üç. Cisme uygulanan net kuvvet sıfırdır. Arkadaşlar cisme uygulanan net kuvvet asla e, çembersel hareket yaparken sıfır olmaz. Yörüngenin merkezine doğru olan net kuvvete biz merkezcil kuvvet diyoruz. O zaman cisim düzgün çembersel hareket yapıyorsa merkeze doğru net bir kuvvete maruz kalacak. Net kuvvete maruz kalması da net kuvvetin sıfırdan farklı bir değer olması demek. Yoksa bu şekilde çembersel bir yörünge izleyemez. Onun için de cevap yalnız iki, B seçeneği doğrudur. Kaymadan dönerek ilerleyen şekildeki tekerleğin üzerinde gösterilen K L M N noktalarının yere göre hızları V K V L V M'dir. Tekerlek şekildeki konumda iken V K V L V M hızlarının büyüklükleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar dönerek ilerleme hareketinde ötelemeden kaynaklanan hıza V dersek dönmeden kaynaklanan hızı da yarıçap vektörüne dik ve öteleme hızına eşit büyüklükte olmuş oluyor. Bu hareket iki hareketin birleşimiyle oluştuğu için yani hem öteleme hem dönme, o zaman bir noktadaki hız bulunurken iki hızın da toplam vektörel toplam yani çizgisel e, ötelemeden kaynaklanan hız ile dönmeden kaynaklanan çizgisel hızların vektörel toplamına bakıyoruz. O zaman ötelemeden kaynaklanan V ise sağa doğru her bir zerresi V hızıyla hareket etmiş oluyor. Şimdi gelelim dönmeden kaynaklanan hız büyüklüğümüze. Dönmeden kaynaklanan hız büyüklüğümüzde arkadaşlar V'ye eşit ama yarıçap vektörüne dik olunca burada sağa doğru V. Burada arkadaşlar bu şekilde V. Buraya geldiğimizde ise yarıçap vektörüne dik bu şekilde V. Şimdi iki vektörü düşünün arkadaşlar. İki vektör arasındaki açı artarsa bileşkenin şiddeti ne olur? Azalır. Burada bakın aradaki açı sıfır. Burada atıyorum altmış derece, burada yüz yirmi derece oldu. Yani ne oluyor? Vektörler arasındaki açı arttığı için bileşkenin şiddeti azalıyor. O zaman en büyük K'daki hız, sonra L'deki hız, sonra M'deki hız şeklinde cevabın C seçeneği olması gerekir diyeceğiz. Buz pisti üzerinde bulunan Hamza elleri ve bacakları kapalı iken ağırlık merkezinden geçen düşey bir eksen etrafında şekil birdeki gibi sabit açısal hızla dönmektedir. Hamza şekil ikideki gibi ellerini ve bacaklarını açarsa yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar şimdi burada ellerini açtığında ellerinin başlangıca göre yarıçapı artıyor. Şimdi dışarıdan bir kuvvet etkisi olmaksızın cisim e, çembersel hareket yaparsa e, net tork sıfır olduğunda açısal momentum korunur. Yani bu cismi hareketiyle aynı yönde ve zıt yönde veya zıt yönde dönmeye çalışan bir kuvvet varsa, yani bir tork varsa, net bir tork varsa açısal momentum korunmaz ama net tork sıfırsa açısal momentum korunur. Açısal momentum korununca arkadaşlar açısal momentumu dört farklı yolla bulduğumuz için bunları tek tek yazalım. L eşittir M çarpı omega çarpı R'nin karesi, L eşittir I çarpı omega dediğimizde açısal momentumumuz şimdi korunuyor.
Peki ne yapıyor? Elini açtığında yarıçapı artırdığı için çizgisel momentum azalıyor. Yine kütlesi değişmediği için arkadaşlar e, yarıçapı arttığından dolayı ellerini açtığı için çizgisel hızı azalıyor. Yine arkadaşlar yarıçapı arttığı için açısal hızı azalıyor. Yine açısal hızı azaldığı için eylemsizlik torku artıyor. Buna göre dönme eksenine göre açısal momentumu değişmez. Evet, açısal momentumun korunduğundan bahsetmiştik. Doğru. Dönme eksenine göre eylemsizlik momenti I yani artar. Eylemsizlik momenti artar dedik. O da doğru. Dönme eksenine göre açısal hızı azalır. Açısal hızın azaldığını R arttığı için onu da söyleriz. Bu da doğru. Hepsi doğru olduğu için cevap E seçeneği olmalı. Yatay düzlemde O merkezli çembersel bir yörüngede sabit süratle dönen cismin O noktasına göre açısal hızı omega, O noktasına göre açısal momentumu L, çizgisel hızı V ve merkezcil kuvvet F'tir. Cismin bir tur dönmesi sürecinde omega, L, V ve F niceliklerinin hangilerinin yönü hep aynı kalır? Arkadaşlar yatay düzlemde şimdi masanın üzerini düşünün. Masanın üzerinde düzgün çembersel hareket yapan bir cismimiz var. Hız vektörümüz buradayken bu konumda, buradayken böyle sola doğru, buradayken arkadaşlar bu şekilde, buradayken sağa doğru olmuş olacak. Yani hız vektörünün yönü sürekli değişiyor. Hep aynı kalan soruluğu için hız vektörünün yönü değişir. Açısal hıza baktığımızda açısal hızı bulurken sağ el kuralını kullanıyoruz. Burada bakın cismin dönme yönünde bükülmüş dört parmağımızı tuttuğumuzda açısal hızın yönü baş parmağımız olacak. Yani hız vektörüne dik. Açısal hızın yönü bu yönde. Açısal momentumun yönü bu yönde olmuş oluyor. O zaman arkadaşlar açısal hız ve açısal momentumun yönü değişmiyor. İkisi de hep aynı kalıyor. Merkezcil kuvvet ise yörüngenin merkezine doğru olduğu için hareket süresince bakın yönü sürekli değişmiş oluyor. Çünkü cismin konumu değiştiği için o zaman merkeze doğru olan yönelmesi de değiştiğinden dolayı kuvvet de yön olarak sürekli değişmiş oluyor. Onun için yönü değişmeyen omega ve L yani açısal hız ve açısal momentumdur. Cevap bundan dolayı D seçeneği doğrudur. Masaya sabitlenen M kütleli bir makaraya sarılı ipin ucuna X cismi bağlanarak serbest bırakılıyor. X cismi yere ulaşıncaya kadar geçen sürede yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar böyle bir sistemde bu cisim ne yapacak? Ağırlığının torkundan dolayı net tork sıfırdan farklı olduğu için aşağı doğru hızlanacak ve buradaki makarayı döndürecek. O zaman bir, X cisminin kinetik enerjisi artar. Evet, bu cisim arkadaşlar ağırlığın torkundan dolayı hem makarayı döndürüyor hem de aşağı doğru e, ivmeli hareket yapıp hızlanıyor. Hızlandığı için de kinetik enerji E K eşittir bir bölü iki M V kareden dolayı kütlesi değişmiyor ama hız arttığı için kinetik enerjisi artacak, doğru.
X cisminin mekanik enerjisi azalır. Arkadaşlar burada bir sistem var. Nerede öğretmenim? Bir makara var, bir de X cismi var. Sistemde sistemin enerjisi korunur. Sürtünmeler önemsiz, olumsuz, olumsuz durumlar ihmal edilmişse. O zaman arkadaşlar burada ne oluyor? Ee, başlangıçta bunun bir potansiyeli, bunun da potansiyeli var. Bunun zaten potansiyeli değişmiyor olduğu yerde kaldığı için ama bunun potansiyeli azalıyor. Öğretmenim bunun da e, kinetiği de artıyor ama, ama bu bir sistem. Sistemi komple düşünün. Sistemde arkadaşlar bu cisim aşağı doğru inerken ne oluyor? Bu da bir kinetik kazanıyor mu? E, potansiyeli vardı. Aynı potansiyel devam ediyor ama kinetik kazanıyor. Nereden geliyor bunun kinetiği? He, sistemde o zaman bir tanesinin enerjisi artıyorsa mekanik enerjisi, diğerinin de azalması gerekiyor. Çünkü toplamda sistemin enerjisini koruyoruz. E, ne, nereden geldi kinetik enerji buraya? Demek ki X burada aşağı inerken tamam potansiyeli azalıyor, kinetiği artıyor ama demek ki kinetikteki artışı arkadaşlar tek başına kendisi kullanmadığı için makara da kinetik enerji, dönme kinetik enerji e, kullandığı için o zaman e, X cisminin mekanik enerjisinde azalma gerçekleşecek. Çünkü makarada bir kinetik enerjisinde bir artış gerçekleşiyor. Bunu işte X'in kaybetmesi sağlamış oluyor. üç. Makaranın dönme kinetik enerjisi artar. Evet arkadaşlar sürekli bir tork etkisi var. Sürekli hareket yönünde bir cisme kuvvet uyguluyorsunuz veya tork uyguluyorsunuz. O zaman ne oluyor? Bu cismin hızına hız katıyorsunuz. Yani hareketine sürekli aynı yönde bir etki yaptığınız için hızlandırmış oluyorsunuz. Dönme kinetik enerjisi de açısal hızı arttığı için artmış oluyor. dört. Makaranın açısal momentumu korunur. Arkadaşlar dışarıdan bir tork etkisi varsa açısal momentum korunur mu? Korunmaz. Net tork, tork net diyelim, eşittir sıfır ise açısal momentum korunur. Hani nerede tork? Burada. Yani bunun ağırlığı var M G çarpı R var. Hareket süresince M G çarpı R'lik bir tork etkisi var hareket yönünde. O zaman bir tork varsa net tork sıfırdan farklıysa farklı olduğunda açısal momentum korunmaz. Onun için cevap E seçeneği burada doğru olur diyeceğiz. O noktasından geçen düşey eksen etrafında üç radyan bölü saniye açısal hızla döndürülen yatay çubuğun üzerinde şekildeki gibi X ve Y boncukları takılmıştır. Şimdi boncuklarla çubuk arasındaki sürtünme katsayısı sıfır nokta altı olduğuna göre çubuğun dönme sürecinde aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar e, bu eksen, yani şurada çizilen eksen etrafında omega eşittir üç radyan bölü saniye hızla döndürülen bir çubuk var. Bu çubuğa takılı boncuklarımız var arkadaşlar. Bu boncuklar haliyle sürtünmeden dolayı içeri doğru bir merkezcil kuvvete maruz kalıyor. İçeri doğru olan merkezcil kuvvet, yani sürtünme kuvveti büyük eşit F M olursa bunlar kaymadan bu şekilde arkadaşlar e, konumlarını korur. O zaman sürtünme kuvveti K M G'yi Burada büyük eşit merkezcil kuvvet dersem M çarpı V kare bölü veya M çarpı omega kare çarpı R dersem M'ler gider buradan. K'mız sıfır nokta altı, G'miz de on olduğu için büyük eşit mi bakalım arkadaşlar. Omega karemiz dokuz çarpı R diyeceğiz. Bakın burası altı büyük eşit dokuz tane R çıktı. Birincisinin yani X'in R'sine bakarsak sıfır nokta sekiz dediğimizde doğru mu arkadaşlar? dokuz kere sıfır nokta sekiz yedi nokta iki yapıyor arkadaşlar. Sağlıyor mu? Sağlamıyor. Yani X savrulacak. X arkadaşlar savruldu. Y'ye bakalım. Yine altı büyük eşit dokuz çarpı R dediğimizde sıfır nokta dört olarak yazarsak üç nokta altı oluyor. Sağlıyor. Yani bu savruldu. Y ise, Y ise olduğu yerde yani konumunu koruyacak şekilde düzgün çembersel hareket yaptı. O halde X boncuğu dışa doğru hareket eder. Doğru arkadaşlar. X boncuğu dışarı doğru hareket eder. Yani savrulur. Y boncuğu içeri doğru kayar. Hiçbir zaman içeri doğru sürtünme kuvvetinin bu şekilde hareket ettirme özelliği yok. Yanlış. X boncuğu içeri doğru kayar. Hayır, dışarı savrulur dedik. Y boncuğu dışarı doğru hareket eder. Hayır. Olduğu yerde konumunu koruyacak şekilde kalıyor. E kütleleri bilinmeden cisimlerin hareketi yorumlanamaz. Kütleler zaten birbirlerine götürdüğü için bu yargımız yanlıştır. Onun için de cevap A seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. O noktası etrafında serbestçe dönebilen düzgün türdeş bir çubuk K noktasından serbest bırakıldığında M noktasından geçerek N noktasına kadar ulaşıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? bir. Çubuğun O noktasına göre açısal momentumu K'dan M'ye giderken artar, M'den N'ye giderken azalır. Arkadaşlar bunun ağırlığı yerin merkezine doğru M G ise bir süre sonra arkadaşlar bu konumdan geçerken bakın şöyle olmuş olacak ağırlığı. Bir süre sonra yine buradan geçerken ağırlığını M G diye çizdiğimizde bakın başlangıçta bıraktığımızda ağırlığının dönme noktasına göre bir torku var. M G çarpı D kadar. Bu tork K'dan M'ye giderken ne yapıyor? Azalıyor. Tork azalıyor ama hareket yönünde. Hareket yönünde olan torklar cismin hızını artırır. Hızı artan cismin de açısal momentumu da artar. Yörünge yarıçapı ve kütlesi değişmediği için. O zaman çubuğun O noktasına göre açısal momentumu K'dan M'ye giderken artar. Doğru. M'den N'ye giderken de bu sefer hareketine zıt yönde olmuş olacak arkadaşlar. Cisim bu tarafa gittiği için torku bakın ters yönde giderek ne yapıyor? Artıyor. O halde ters yönde tork artarsa cismi yavaşlatacak. O zaman açısal momentumu da azalacak. Yani doğru.
iki. O çubuğun O noktasına göre eylemsizlik momenti hareket süresince hep aynı değerdedir. Eylemsizlik momenti dediğimiz şey M çarpı R kare ile bulunur. Çubuğun ağırlık merkezi tam orta noktası olduğu için yörünge yarıçapı çubuğun yarı, e, boyunun yarısı dediğimizde kütlesi değişmedi, yörünge yarıçapı değişmedi. O zaman eylemsizlik momenti değişmez arkadaşlar. Hareket süresince aynı değerdedir demiş, doğru. üç. Çubuğun O noktasına göre açısal ivmesi K'dan L, K'dan M'ye giderken artar, M'den L'ye giderken azalır. Arkadaşlar açısal ivme e, tork eşittir F çarpı D, o da eşittir I çarpı alfa ile bulunuyor. O halde arkadaşlar bakın eylemsizlik torkumuz, momentimiz değişmiyor. E, torkumuz ne yapıyor? K'dan M'ye giderken M, D, M G çarpı D iken M G çarpı D bölü iki oluyor. Sonra M G çarpı sıfır oluyor. Yani torkumuz azalıyor. Eylemsizlik momenti değişmezken torkumuz azalırsa alfamız yani açısal ivmemiz de azalır. Nereden nereye giderken? K'dan M'ye giderken. Tersi olursa yani M'den N'ye giderken de artmış olacak. O zaman açısal ivme K'dan M'ye giderken artar demiş, tam tersi azalır. M'den N'ye giderken azalır demiş, tam tersi artar olacak. O halde üçüncü yargı yanlış olduğu için cevap bir ve iki, C seçeneği doğrudur diyeceğiz.